Evet değerli arkadaşlar, güven arttıran, zaman kazandıran ve bölge hakimiyeti, sahiplenme hareketleriyle ilgili davranış kalıplarını göreceğiz. Evet, burada ilk bakacağımız husus alan bölge hakimiyeti ve sahiplenme hareketleri. Ne demek alan bölge hakimiyeti ve sahiplenme hareketleri? Değerli arkadaşlar, bulunduğumuz bölgeyi, beraber olduğumuz kişi veya kişileri, hatta eşyaları sahiplenme davranışında bulunuruz. Bunlar bazen bilinçli olarak yapılır, bazen de tamamen istemsiz olarak, bir refleks olarak yapılır. Peki bir kişiyi sahiplenme hareketi nedir? Bir bölgeyi sahiplenme hareketi nedir? Bunları ayrı ayrı irdeleyeceğiz. Bunlar bizim hakikaten beden dili konumuzun ana damarlarından bir tanesini oluşturuyor. Bu konu önemli. Hakimiyet davranışı, bölge hakimiyeti davranışı neden yapılır? 1. O ortamda tanındığımızı veya sözü geçen birisi olduğumuzu göstermek istediğimizde yapılır. 2. Bulunduğumuz ortamın bize ait olduğunu veya ortamdaki hakimiyetimizi göstermek istediğimizde yapılır. 3. Kendimize olan güvenimizi veya rahatlığımızı göstermek istediğimizde yapılır. 4. Meydan okuma davranışı olarak yapılır. Yani meydan okuma duygusuyla hareket etme ihtiyacı hissettiğimizde yapılır. 5. Alanımız yani bulunduğumuz bölge ihlal edildiğinde yapılır. Hakikaten bunlar bazen istemsiz olarak yapılıyor. Bazen de bilinçli yapmak gerekebiliyor. Bunları ayrıntılarıyla işleyeceğiz. Bu bakımdan sabırlı olalım. Evde de bu hareketleri, şimdi sizlere göstereceğim hareketleri yaptığınızda özümseyerek yapma imkanı doğacak. Öbür türlü hiç bugüne kadar yapmadığınız o davranış kalıplarını yapmaya çalıştığınızda üzerinizde sırıtabilir. Değerli arkadaşlar, aynı hareketleri olumsuzluk durumlarda rahatlama veya özgüvenimizi kazanma hareketleri olarak da kullanacağız. Şimdi biraz sonra göstereceğim hareketler, yani bu ortam hakimiyeti davranışları, bunları aynı hareketleri aynı zamanda rahatlama ve güven kazanma hareketi olarak da yapacağız. Bu anlamda çok önemli. Yani bu konu bize bakan yönü açısından oldukça önemli. Arkadaşlar, özgüveninizi veya hakimiyetinizi kaybetme endişesi taşıdığınızda, otoritenizin veya makamınızın sarsıldığını hissettiğinizde, kendinizi rahat hissetmediğinizde, kendinizi rahatsız hissettiğinizde, karşı taraf otoritesini veya makamını üzerinizde kullanmaya başladığında, üzerinizde baskı hissettiğinizde, karşı tarafı üstün görüp kendinizi ve düşüncelerinizi daha değersiz hissettiğinizde, Gerginleştiğinizde, sıkıldığınızda, kısacası rahatlama ihtiyacı hissedeceğiniz her anda sıklıkla başvurabileceğiniz davranış kalıpları bunlar. Evet. Evet. Yani bu sizi en zor zamanınızda, yani üzerinizde baskı hissettiğinizde, sıkıldığınızda, gergin hissettiğinizde, işte karşı taraf kendi otoritesini, makamını size karşı kullanmak istediğinde bu hareketleri yaparak hem karşı tarafın o davranışlarını bertaraf etmiş olacaksınız, hem de tekrardan kendinize o özgüveninizi ve rahatlığınızı kazanmış olacaksınız. Bu bakımdan çok önemli bir konu bu.